Ekranları başında bizi izleyen sevgili izleyiciler, Şans Merkezi'nden canlı olarak gerçekleştirdiğimiz Şans Topu çekilişine hoş geldiniz. Ben Nilüfer Batur, bu çekilişi canlı yayında ben sizlere aktarıyor olacağım. Tüm çekiliş süreçlerimiz Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına göre gerçekleşiyor. Çekilişini gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği'ne üye firma tarafından üretilen çekiliş makineleri. Şu anda şeffaf tüplerimizde sizlerin de gördüğü gibi toplarımız bulunuyor. Toplarımız yayın öncesinde yetkililerimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor. Yine yetkililerimiz canlı yayın boyunca da bizlere eşlik ediyorlar. Bugün bizimle olan isimleri sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Esen Karaoğlu, siz de hoş geldiniz. Ve Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt, siz de hoş geldiniz. Hazırlıklarınız tamamlandıysa çekilişimizi başlatabilir miyim?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Nilüfer Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Stüdyomuzda saatlerimiz 20.01'i gösteriyor. Şans topu çekilişimizin kurallarını sizlere bir kere daha hatırlatmak isteriz. İki ayrı küreden çekilişimizi gerçekleştiriyoruz. İlk küremizde 1 ile 34 arasında numaralarımız var. 34 top arasından önce 5 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz ve hemen diğer küremize geçiyoruz. Diğer küremizde ise 14 numara bulunuyor. 14 numaradansa yalnızca 1 numaranın çekilişini gerçekleştiriyoruz ve sizler eğer 5 artı 1 tüm numaraları doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi oluyorsunuz ki büyük ikramiyemiz bugün için 907.224 TL sevgili izleyenler. Arkadaşlarımın da şu anda sizlerle alt bantta paylaştığı gibi. Eğer hazırsanız şans merkezimizde saatler 20.02'yi gösterirken şans topu çekilişimiz başlıyor. Oynayan herkese bol şans diliyorum. İlk küremizde 34 adet topumuz şu anda hazır. Makinemiz el değmeden çalışıyor olacak. Toplarımız hava akımıyla karışmaya başladı. Bakalım şans topu çekilişimizin bu akşam ilk küreden çıkacak şanslı numarası ne olacak?
2 ilk numaramız oluyor. İkincisi için toplar karışıyor. 6 bir başka kazandıran numara oldu. Üçüncüsü için yine toplarımız karışmaya devam ediyor. 17 oldu üçüncü şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, tüm çekilişlerimizi Milli Piyango Online.com üzerinden veya Milli Piyango TV YouTube kanalı üzerinden canlı olarak izleyebilirsiniz. Dördüncü şanslı numaramız bakalım ne olacak? 16 oluyor. Yine bir başka hatırlatmamızda Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek bu uygulama üzerinden hem dilediğiniz oyunu oynayabilir hem de oyunlarımızın sonuçlarını bu uygulama üzerinden kontrol edebilirsiniz. Ve bu küremizdeki son numara 32 oluyor. Evet sevgili izleyenler, diğer küremize geçiyoruz hemen. Diğer küremizde de 14 numara olduğunu söylemiştik. Bu 14 numara arasından yalnızca tek numaranın çekilişini gerçekleştireceğiz şimdi. 14 topumuz şeffaf kürede yerini alıyor. Toplarımız hazır. Bakalım buradan çıkacak o tek numara ne olacak? Ve bu aynı zamanda büyük ikramiyenin sahibini ya da sahiplerini belirleyecek olan numarada olacak.
11 oluyor bu küreden çıkan numaramızda. Şimdi numaralarımız küçükten büyüğe sıralanarak geldi. 2, 6, 16, 17, 32 ilk küremizdeki 5 numaramızdı. Diğer küreden çıkan numaramızsa 11 oldu bu akşamki şans topu çekilişimiz için. Sevgili izleyenler, şans topu çekilişlerimiz her çarşamba ve pazar saat 20'de şans merkezimizde canlı olarak gerçekleşiyor. Canlı olarak da ekranlarınıza yansıyor. Bu akşam tüm tarihin en yüksek büyük ikramiye miktarıyla saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişimiz olacak yine canlı yayında. Ben bu çekilişte bize eşlik eden çekiliş heyetimize çok çok teşekkür ediyorum. Ve son bir hatırlatmamızla şimdilik yayınımıza veda ediyoruz. www.millipiyangoonline.com'dan Milli Piyango şans oyunlarına dair merak ettiğiniz her türlü detayı bulabilirsiniz. Saat 21.30'da çılgın sayısal loto çekilişinde görüşünceye dek hoşçakalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.